Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Sefalar getirdiniz. Yay ve yükselen yay olan dostlarımız için, yay burcu olan dostlarımız için niyetini tut dinle yapıyoruz. Haydi o güzel gönüllerden, o güzel dilekler, niyetler geçsin bakalım sizler için neler çıkacak. Ben de merak ediyorum. Şöyle kapattığımız kahve falımızla başlayalım. Şimdi hemen şurada bir görüntü var. Bu bir ev görüntüsü, çatılı bir ev. Şimdi bu noktada sevgili dostlar, tabii ev hanenizle ilgili bazı sıkıntılar yaşanıyor olabilir. Bu sıkıntılar güven duygusuyla alakalı bir süreçten geçiyor olabilir. Yani e, hani küçücük de bir çocuk e, civciv görüntüsünde çıkmış ama ben çocuk olarak yorumlayacağım. Belki hani çocuklarınızın anne veya babaya olan güveninin yitirilmesi, kırılması ya da bir eşin, e, eşinize olan bir güven duygusunun yitirilmesi söz konusu olabilir ama sen bu uğurda her şeyini vermeye hazırsın. Bu ev içindeki güven ortamını yaratmak için, belki çocukların için, evet bazı şeyler yerine gelmeyecek ama sen yapmak zorundasın. Bir şeyleri sanki normal bir gidişat izliyormuş gibi tamamlamak zorundasın. Çocukların için olabilir, kendi iç dengeni kurmak için olabilir ama ev alacak da olabilirsiniz. Evet, öyle. Çünkü tek penceresinden o kadar güzel ışık vurmuş ki tek per- penceresi, perdesi kapalı. Ama diğer penceresinden şöyle o kadar güzel bir ışık süzülüyor ki görebiliyor musunuz? O ışığı artık yakalayacaksın. Evinin içine o dengeyi, o güveni getirecek olabilirsin. Niyetler, istekler tabii ki tutuldu. Şöyle dış ortamlara kendine atacaksın. Dış çevreye kendine atacaksın. Burada tanışacağın kişiler olabilir. Burada tekrardan dostluk kuracağın, arkadaşlık yapabileceğin ya da iş ortamı anlamında bir grupla, bir grup şeklinde çalışacağın bir yerlere dahil olacak olabilirsin. Özellikle iş anlamında olabilir. Tabii ki e, hani böyle genişlemek istediğin, kendini böyle e, yetenekleriniz olabilir, işte geliştirmek istediğiniz şeyler olabilir, dış çevrede bir şeyler yapmak istiyorsundur. Bu noktada kendine ne yapacaksın sevgili dostum? Ee, hani vizyonla hareket etmek de var, onu da söyleyeyim. Kendini genişletiyorsun, kendini açıyorsun artık. Hem açıyorsun hem de aşıyorsun. Şimdi koskocaman bir sürahi var. Bu sürahinin içi su dolu şekilde çıkmış. Böyle ferahlamak istiyorsun. Artık bir oh çekmek istiyorsun. Bir işinde böyle tatmin olmak istiyorsun tam anlamıyla ama. Yani yarım kalan işler olabilir, bozulan işler olabilir. Yani hani oldu oldu olamadı tarzında bir işin varsa onu tamamlayacak olabilirsin. Burada sürahinin içi su dolu ve içinde bir buz parçası var. Bu senin rahatlayacağın anlamına geliyor. Hem bir buz parçası olarak çıkmış hem de senin görüntün olarak çıkmış. Bu suyun içine kendini bırakmışsın.
Burada tabii şifa bulacağınız bir ortama da gidecek olabilirsiniz. Belki bir zemzem suyu da olabilir, sana iyi gelecek olabilir. Böyle bir durum. Şimdi bir kişi başka bir iş yapmaya çalışıyor. Bu çocukların olabilir, eşin olabilir. Görebiliyor musunuz? Bir yere gitmeye çalışıyor. Şimdi önündeki ortam kendi için uygun olmayan bir ortam. Görebiliyor musunuz? Yılan e, görüntülü insanlar, değişik surette insanlar. Bu çocuk veya bu adam, bu kadın bilemiyorum, kendini kaptırmış. İlla ki orada olacak, İlla ki gidecek, onu yapacak. Ama arkasından bir insan ona sarılmış. Tek ayakkabısını, tek ayağını böyle bu insanın e, çekmiş. Kendine doğru çekmiş. Göndermek istemiyor, gitmesini istemiyor. Tabii hani asker, askere uğurlayacağınız yolcunuz da olabilir, bilemiyorum. Ama e, yani burada onun haricinde bir şey var gibi hissettim ben. Gitmeye çalışıyor, yapmaya çalışıyor. Halbuki sizin burada verdiğiniz nasihatler var. Bir elmas görüntüsü, senden çıkan bir söz. Bu kişiye vermek istediğin bir şeyler var. Anlatmak istediğin bir şey var. Buranın ona hayırlı olmadığını anlatıyorsun. Belki evlenmek istiyor, siz karşı çıkıyorsunuz. Belki işte bir iş yapmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi bunu yakalıyorsun. Bu insanı göndermiyorsun. Bu insanı kendine doğru çekmişsin. Güvence altına almış gibi hissettim ben size. Tabii bu siz de olabilirsiniz gitmeye çalışan ama size biri müdahale edecek artık. Evet, şimdi sevgili dostlar, bir taht kurulmuş ama ne taht? Görmenizi gerçekten çok isterim. Şu tahtı görebiliyor musun? Bakın iki tane bacağı var. O kadar sağlam bir taht ki. Burada kurulmuş vaziyette oturuyorsun. Çok şahane çıktı. Elinde o kadar güçlü bir varlık tutuyorsun ki. Yani bu bir telefon değil, bu bir tablet değil, bu okuduğun bir şey değil. Bu güçlü bir şeye sahip olmak. Arayıp da bulamadığın şeyi bir anda bulacak olabilirsin. O tahta kurulmuşsun, hem de böyle taht kadar büyük çıkmanız, tahtı kaplamanız maddi ve manevi anlamda doyumlar anlamına geliyor. Önünüze dizilen üç tane zaten parasal anlamda imkan var. Çok hoş geldi. Rahatlayacaksın, ferahlayacaksın inşallah. Eğer öyle bir sıkıntılı durumunuz varsa ben öyle hissettim. Birazcık da kendi patronunuz, kendi hayatınızın efendisi olacak gibisiniz. Zaten kanatlar takılmış. Biraz da paraşüt gibi sırtınızda böyle bir şey var gibi çıktı. Her an böyle atlamaya hazırsın. Biraz macera perest yönünüz varsa onları da kullanacak olabilirsiniz ama benim içimden öyle geçti. Öyle yorumladım. Haydi alt tabak.
Niyetler tutulsun. İki tane niyetiniz var. Birincisi biraz silinip gitti. Ama yine de yaşamak istediğin bir şey. Ama ikincisi çok dolu. Parasal bir şey olabilir, ilişkiniz adına bir şey olabilir. Bu da bakın onunla tamamlanmak için aynı süreci bekliyor gibi. Yani siz şunun olmadığına üzülüyor olabilirsiniz ama şu süreci bekliyor gibi o. Evet, bunları da ne yapacaksın sevgili dostum? Elde edecek olabilirsin. Artık yoğunlaşmış şekilde çıktınız. Dış ortamınıza baktığım zaman evet, yoran insanlar olabilir, üzen insanlar olabilir. Bir türlü bir meselenin toparlanamaması süreci olabilir ama e, şimdi şöyle baktığım zaman dışarıda bir hilal yakalamışsın. Özellikle karanlık bir ortamda o ince e, hilalin ortalığı parlatmış olması sizin dış çevrenizle alakalı, iş dünyanızla alakalı, iş, kariyer ya da işte eğitim ya da bir insanla uyumlanamıyorsan onunla uyumlanma süreci, onunla bir işe girme süreci, buradan verimli şekilde ayrılma sürecini anlatıyor. Ama dış çevrende tabii seni zorlayan çok fazla şey çıkmış. Özellikle kapıların kapanmış ama sen e, yine de bunları aldırış etmiyorsun. Oradaki hilali e, es geçmeyeceğim. Kafanızın tam üzerinde çıktı. Evet, böyle bir görüntüden bahsedebiliriz. Dış çevrendeki sorunları da halledecek olabilirsin sevgili dostum. Şimdi haydi. Son olarak da şöyle bir tarot yapalım. Eril dişil kartı. Atan değil, hatta uçan bir kartım geldi sizin için. Uçarak geldi. Onu alacağım. Rumi Tarot'tan da seçiyorum. Tabii ki kartlarımız için mesajlarınızı da tutun, dileklerinizi diyeyim. Haydi açıyorum.
Evet, şimdi şurada gizemli olaylar var. Bazı size karşı gizem yaratan bir insan, çözemediğin bir olay da olabilir. Anlam veremediğin bir şeyler. Veya işte kendinizi geliştirmek istediğiniz şeyler olabilir. Bazı konuları öğreneceksin. Bir şeyleri keşfedecek de olabilirsin. Ya da işte kapalı bir kutu olarak gördüğün her neyse o kutuyu artık eline alıp açıyorsun. Nedenini, niçinini, nasılını anlıyorsun. Kafana çok takılan sorular da olabilir. O sorunlar da olabilir. Çünkü şurada yatılan yerden bir takım şeylerin düşünülmesi, bir takım şeylere özlem duymak da olabilir. Yani aklınızdan geçiren, geçirdiğiniz, zihninizi bulanıklaştıran bir süreç de olabilir ama sevgili dostlarım, burada diğer kartların çok güzel şekilde gelmesi olayınızın düğümünün çözüleceği anlamına geliyor. Şurada geçmişteki anılarınızı e, özlediğiniz bir zaman, geçmişteki bazı günlerinizi, belki ailevi olarak geçirdiğiniz günleri, ailenizle geçirdiğiniz günleri veya işte o zamanlardaki sizi özlüyor olabilirsiniz. Aynı zamanda bir hediye, hediyeleşmek var burada. Şimdi şurada evlilik adına yeni bir yola girmek, evlenmek istiyorsanız, kısmet anlamında bir şeyler bekliyorsanız böyle bir düzen gelmiş. Evliliktir, nişandır, işte düğündür vesaire. Bir kutlama. Ev hanesi mutlu çıktı. Bakın orada ta ilk başta ben kahve falımı açmadan üst görüntüde bir şeyden bahsettim. Bakın görebiliyor musunuz? Tek çatılı bir ev, tek penceresi, perdesi kapalı dedik, hatırladınız mı? Burada işte ev içinle alakalı sorunların savuşturulması, sıkıntıların savuşturulması var. Ve şurada zaten değişen şartlar gelmiş. Bu demek oluyor ki senin kendine daha barışık olacağın bir zamana geçmeni yansıtıyor. Küs olduğun biri de olabilir. Belki ona özlem duyuyorsunuz. Onunla barışacak da olabilirsiniz. Kupaların ikilisi. Sevgi uçsuz bucak, bucaksız bir okyanustur. İçinde cennetleri barındırır. Ruh eşinizi bulacak olabilirsiniz. Kısmetiniz açılacak olabilir. Hatta etrafa saçılacak da olabilir. Çünkü sizin paylaştığınız şeyler olacak. Yani belki evleneceksiniz, bir anda karar alacaksınız, bir anda teklif alacaksınız, bir anda kısmetinizi bulacaksınız. Birden o yüzüğü parmağınıza takıp etrafınıza da düğün davetiyenizi dağıtacak olabilirsiniz. Böyle bir durumda olabilirsiniz. Biraz da hani böyle kendinize yatkın işler yapmak var. Bu şekilde de bir düzen gelmiş. Şişedeki mesaj. Sana hayatın vermek istediği bir mesaj var. Halen almıyor gibisin ama artık bunu almak zorundasın. Artık bunu anlamak zorundasın ve hayatına bunu yansıtmak zorundasın sevgili dostum. Bu mesajı kullan. Ama gerçekte tabii ki şöyle bir şey de olabilir. Ek olarak onu da söyleyeyim bir yorum olarak. Birinden mesaj gelecek de olabilir size. Beklediğiniz birinden.
Şimdi aklınızdaki gönlünüzdeki kişinin enerjisi için çektim. İlk adımı senden bekliyorum kartı geldi. Çok düşünceli, çok düşünen bir yapısı var. Siz de öyle olabilirsiniz. Bazı şeyleri içe atılmış, yaşanmamış şeyler var. Tekrardan harekete geçirilen bir ortam, bir ilişki hayatınız söz konusu olabilir. Çünkü burada ondan bir hediye. Evet, sizden bekliyor ilk adım ama aynı anda bu harekete geçme, o frekansları hissetme var. Ve iki kişinin barış süreci tamamlanacak olabilir. Yapılan hatalar olabilir. Ama burada ona dair çok güzel duygular beslemek, onun da sizinle alakalı geçirdiği zamanları özleme süreci kartlarımıza yansımış sevgili dostlarım. Evet, bu kişiden teklif de alacak olabilirsiniz. Sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.